لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني، لا شيء أخسره.
Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu, Regaip Kandili dolayısıyla yayınladığı mesajında 3 ayların ve Regaip Kandili'nin şehrimize ve ülkemize hayırlar getirmesi temennisinde bulunan Başkan Ekicioğlu şu ifadelere yer verdi. Rahmeti, bereketi ve fazileti içerisinde barındıran üç ayların müjdecisi, mübarek Regaip Kandili'ne erişmenin huzurunu ve mutluluğunu hep birlikte yaşamaktayız. Bizleri bu yılda Recep, Şaban ve Ramazan aylarını içerisine alan, bereket ve huzur dolu bir iklimin habercisi olan üç aylara kavuşturan Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Bu mübarek aylar manevi hislerimizin zirveye çıktığı, gönül dünyamızın kirlerinden ayrıldığı kutlu aylardır. Toplumsal alanda sevgi ve dayanışmanın, iyilik ve güzelliklerin çoğaldığı, kin ve nefretlerin kalbimizden silindiği mübarek zaman dilimleridir. Bu ayların bağrında yer alan kandil geceleri, günahlarımızdan arınma fırsatı bulacağımız, birlik ve beraberliğimizi pekiştireceğimiz kutlu gecelerdir. Başta ülkemiz olmak üzere tüm İslam aleminin Regaip Kandilini kutluyorum. Bu mübarek kandil gecesinde içinde bulunduğumuz bu zorlu günleri bir an önce aşarak ve herkesin beraberlik içinde sağlık, barış ve huzur dolu yarınlarda yaşamasını diliyorum.